Ya Cim, neden beni anlamak istemiyorsun? Ben yalnızlığı seviyorum. Başkasıyla yaşayamam ben. Ben işten çıktıktan sonra köpüklü banyomda böyle saatlerce buruşana kadar yatarım. Sonra televizyonun karşısına geçerim. Ekmeğim bana bana sebze yemeğimi yerim. Ama sen öyle değilsin. Sen koca ayaklarınla her yeri batırıyorsun, horluyorsun, kaba kaba konuşuyorsun. Odun gibi sesin var, her yere yayılıyor. Sürekli et yemek istiyorsun, sürekli şikayet ediyorsun. Aslı'dan bile ayrılıyorsun ama benden ayrılmıyorsun. Neden?
Tamam ya, ben bu kadar mutsuz olduğunu fark edememişim Burhan.
Çok mutsuzum Cim. Gözlerimin halinden anlayabilirsin mutsuz olduğumu.
Tamam, ben durumun ciddiyetini anlayamamışım. Tamam, giderim ben bugün. Eşyalarımı da daha sonra gelir toplarım. Bir otelde kalırım, ondan sonra da bir ev bulurum ben yani.
Oh! Nasıl bir canavar oluşturmuşsun, içimden çıkmadı bir türlü. Oh, Allah razı olsun Cim. Allah senden razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin Cim. Allah razı olsun. Gittiğin için o kadar üzülüyorum ki. Allah razı olsun senden Cim.
Tamam Burhan.